Herkese merhabalar. Bugün sizlere yeni bir ürünümüzü tanıtmak istiyorum. Normalde bizim fermuarlarımız biliyorsunuz metrelik olarak satılıyor. otuz santim, kırk santim, elli santim, bir metre, beş metre istediğiniz uzunlukta. Kenarları kumaş, ortası metal veya metal görünümlü plastik fermuarlardan uzunluk seçerek satın alabiliyorsunuz. Başlıkları da ayrıca satın alıyorsunuz. Aldıktan sonra da takıyorsunuz, kendiniz fermuarlarınızı oluşturuyorsunuz. Bazı müşterilerimiz bunların uçlarını dikmek yerine bu şekilde stoplu olarak istiyor. Yani bunu buraya sabitliyorlar. Bu şekilde kullanıyorlar. Biz de bir kolaylık olsun diye bu şekilde hazır olarak satışa sunuyoruz bunları. Bunlar web sayfamızda on santimden başlıyor uzunlukları, altmış santime kadar var. İstediğiniz uzunlukta satın alabilirsiniz. Uzunluk seçeneğiyle birlikte e, yandaki kumaş rengini de seçme şansınız var. dört tane ürün e, seçeneği yükledik biz. dört ayrı. Bunlardan bir tanesi light gold, bir tanesi füme olarak, bir tanesi gümüş olarak, bir tanesi de antik olarak yüklendi. Bu renklerin kumaş renklerini ve metal e, kumaş renkleri ile e, uzunluklarını e, seçerek satın alabiliyorsunuz. Ben bunların diğer taraflarını da size göstereyim. Buralarından bu şekilde çakıyoruz bunu. Tekrardan çıkarma ihtimali, çıkma ihtimali yok bunların. Ee, sabit bir şekilde böyle gönderilecek. Şöyle deneyelim. Herhangi bir şekilde uçlarındaki bu kısımlar çıkmıyor. Bunları çantaya nasıl monte edeceksiniz peki? Şu kısımlar kumaş. Kumaş olduğu için bunu dikerek e, örgü çantalarınıza kumaş kısımdan monte edebilirsiniz. Çantalara bunlar e, biliyorsunuzdur. Normal bir çantada şöyle gösterelim. Bakın mesela bu fermuarın bu kısmı burada fazlalık olarak çıkmış. Yani siz de e, diyelim ki çanta ağız genişliği yirmi santim. otuz santimlik bir fermuar alıp e, uçlarını bu şekilde çıkacak şekilde monte edebilirsiniz. Veya sadece e, bir ucunu bir ucunu bu şekilde çıkacak şekilde monte edip diğer ucunu da çantaya sıfırlayabilirsiniz. Veya tam sıfıra sıfır olacak şekilde, yani buradan buraya kaç santimse e, herhangi bir taraftan fermuarın e, stobunun görünmeyeceği şekilde monte de edebilirsiniz. E, hatta şöyle de olabilir. Örneğin e, şu çantamızın ağız e, uzunluğu diyelim ki otuz santim. Siz buraya sadece e, şöyle e, on santimlik bir kısmını ortasına dikebilirsiniz e, ve onu açabilirsiniz. Sadece on santimlik kısmı açarsınız. Çantanın ağzı bir e, birleşik şekilde görünür. E, şu kısımlar boş da kalabilir. Öyle bir alternatif de düşünülebilir. Farklı farklı şekillerde bunlar yapılabilir. Hepsi sizin tamamen hayal gücünüze, e, ürününüzü kendi tasarlama gücünüze, tasarlama şeklinize göre olabilir. Şu şekilde renklerimiz bunlar. Burada e, görmediğiniz kumaş renklerimizin hepsi web sayfamızda yüklü. Yani Light Gold'un ben burada Tabasının e, videosunu gösteriyorum. Tabasının fotoğrafını koyduk. Fakat siz Light Gold'un e, tabasını, siyahını, işte diğer kumaş renklerini hepsini seçebilirsiniz. Bunlar web sayfamızda seçenekli olarak yüklendi. E, fiyatı da orada on santiminin fiyatı görünmekte. Uzunluk arttıkça e, sepette fiyat artacaktır. E, oradaki uzunlukta ekleme durumunun artışı da e, seçtiğiniz anda eklenmez fiyat. E, sepete ekledikten sonra en sonunda sepete gittiğinizde orada bakarsınız. Mesela bu kaç santim? E, bunlar otuz santim. Siz burada diyelim ki otuz beş santimlik bir seçenek seçtiniz. otuz beş santimin fiyatı ne kadar olacaksa sepetinize gittiğinizde, web sayfamızda sepete tıkladığınızda orada e, tahakkuk eden ücreti kolayca görebileceksiniz. E, videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayınız. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. E, teşekkür ediyoruz. Hepinize iyi günler diliyoruz.